Bu hafta soru cevap köşemizin konuğu son dönemin yıldızı parlayan isimlerinden Pınar Deniz. Güzel oyuncu bakalım Alem Plus kameralarına hangi keyifli cevapları vermiş.
Son dönemin yıldızı parlayan isimlerinden başarılı oyuncu Pınar Deniz bu hafta soru cevap köşemizin konuğu oluyor. Alem Plus kameralarına bakın güzel oyuncu hangi keyifli cevapları verdi.
Açken hayalini en çok kurduğunuz yemek? Hamburger, patates, kurabiye. En çok kullandığınız aksesuarlar kolye ve e, küpe kullanmayı çok seviyorum. Bir de gözlük. Gözlük hayatımın herhalde en vazgeçilmez aksesuarı. En çok gitmek istediğiniz yer? Afrika'ya gitmek çok istiyorum. Orta Doğu'yu dolaşmak ve oradaki kültürü görmek çok istiyorum. En çok hayran olduğunuz kitap karakteri. Şimdi aklıma gelen Onca Yoksulluk Varken'deki o küçük velet, Emile Ajar ve işte aynı zamanda Romain Gary, aslında takma adı Emile Ajar. Onun kitaplarını çok seviyorum. Ondan sonra hep ama çocukluğumdan beri şeyi çok severdim. Suç ve Ceza'daki Raskolnikov'u çok severdim. Sanırım o diyebilirim. En çok neye, kime gülersiniz? Kendime gülüyorum diyormuşum. Düşen insana çok gülüyorum. Ya da böyle sakar insana çok gülüyorum. En çok kime gülüyorum? Ya samimi olan herkese gülüyorum herhalde ya. Öyle bir şeyim yok. Arkadaşlarıma gülüyorum herhalde. En çok kullandığınız makyaj malzemesi. Bu benim değişti aslında son yıllarda. Daha öncesinde mesela hiç ruj kullanmıyorken şimdi çok makyaj yapan biri değilim günlük hayatımda. O yüzden böyle, e, böyle renkli nemlendiricileri falan çok seviyorum dudakta. Size en çok ilham veren söz. Yenilen sonra yeniden yenilen, e, tarzını öylesine sıkça değiştir ki seni kategorize edemesinler. Yenilen, yenilendiğin yerden sonra yenilen diye böyle uzayan Charles Bukowski'nin bir e, sözü aslında. Değişimi çok seviyorum çünkü.
En yeteneksiz olduğunuz alan. Şimdi bir Arda Türkmen'e katılmışlığım ve yemek yapamamış halim var. Aslında o kadar yeteneksiz değilim ama e, o alanda bazen yeteneksiz olabiliyorum. En sık kullandığınız emoji. Bu şey oldu. Bir tane böyle gülen yüz ama gözlüklü var ya, şöyle bir şey duruyor. Ee, <laughs> sanırım, sanırım o son zamanlarda. Playlistinizin top üç şarkısı. Bu da çok ama aklıma gelen şu an Dust in the Wind, Kansas'ın. Adımız Miskindir Bizim'i çok severim. M F Ö'nün. Bir de şey, Cold Little Heart'ı bir ara çok dinliyordum. O olabilir. En sık kullandığınız kelime. Ay, aynen çok kullanıyormuşum. Çok onaylıyorum galiba insanlara. Hep aynen diyorum. Sizi anında pozitif moda sokan üç şey. Çalışmak bir kere. Çalıştığım zaman kendimi hep çok pozitif hissediyorum. Çikolata. <laughs> Tatlı seviyorum. O beni kesinlikle pozitif moda sokuyor. Ve bir de ne sokuyor? Doğa. Yani doğada olduğum her an, yani denizi görmek, yeşili görmek, maviyi görmek beni inanılmaz pozitif birine dönüştürüyor. En iyi yaptığınız yemek. Tatlıları iyi yaptığımı düşünüyorum. Yani cheesecake, tiramisu, cookie, o tarz tatlıları iyi yapıyorum bence. En sevdiğiniz huyunuz. Çok kendimi <laughs> anlatmayı sevmemekle beraber. Yani bu hem en sevdiğim hem de bazen başıma iş açan bir huy. Vicdan duygumu seviyorum. En irite olduğunuz davranış. İnsanların maskeli dolaşıp sanki böyle karşı taraf anlamıyormuş gibi davranması. Bence herkes herkesi anlıyor da e, salağa <laughs> yatıyor diyeceğim. O şeyi sevmiyorum yani. Samimi insanları daha çok seviyorum. Her seferinde en çok unuttuğunuz şey telefon. Mesela telefon elimdeyken telefonumu aradığım kaç, yani sürekli telefon arıyorum mesela. Halbuki elimde onlar. Ya da gözlük mesela. Gözlük arıyorum ama kafamdaymış falan. En sevmediğiniz huyunuz? Bazen üşengeç olabiliyorum. Onu sevmiyorum. Erteleme huyum var. Onu da sevmiyorum. En sevdiğiniz atıştırmalık? Kurabiye. En çok giyindiğiniz kıyafetler kesinlikle jean, pantolon ve tişört. Çok seviyorum. Gelmiş geçmiş en iyi Türk dizisi. Oo, çok iddialı. Yani gelmiş geçmiş en iyi Türk dizisi midir bilmiyorum ama Hatırla Sevgili'yi çok severdim ve internet, yani herhalde iki üç kere falan izlemişim vardır. Bir de Avrupa Yakası. Avrupa Yakası'nı hala izliyorum arkadaşlar. Bu kadar.